A ve B eleman doğal sayı. Ayrıca 1 bölü A artı B eksi 1 eksi 1 bölü 2A eksi B eksi 2 eşittir 1 olarak verilmiş. Soru bizden A çarpı B değerini istiyor arkadaşlar. Çözümümüze başlayalım. Şimdi bu tür rasyonel ifadelerde iki farklı değişken olduğu için arkadaşlar payda eşitleme işimizi görmeyebilir. Bunun için şu şekilde düşüneceğiz. Biz iki yarımın bir tam, iki yarımın toplamının bir tam olduğunu biliyoruz. Biz buraya 2 desek paydamıza 1 bölü 2. Bu paydamıza da eksi 2 desek aradaki işaretten eksiden dolayı eksi eksi artı olacağından dolayı 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 sonucumuz 1 olur. Yazalım A artı B eksi 1 eşittir 2. 2A eksi B eksi 2 eşittir eksi 2 olsun. İfademizi düzenleyelim. A artı B eşittir 3. 2A eksi B eşittir 0. İfadelerimizi toplarsak B'ler birbirini götürür. 3A değerimiz 3, A değerimiz 1 olur arkadaşlar. Bir denklemde A değerini yerine yazarsak B değerimiz de 2 olur. A çarpı B değerini bizden sormuş. Cevabımız 2.